Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Ay arkadaşlar pardon. Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Hamza var. Hoş geldin Hamza.
Hoş bulduk. Yine bir kupa kasma taktiği.
Arkadaşlar ya Shelly, ya Jessie ya da Bull. Takım
Ama illa bir Jessie olması lazım.
takımınızın bu olması lazım. Böyle giriyoruz arkadaşlar.
Jessie şimdi hepsinden sektirecek. Bakın. Şuraya atalım.
Arkadaşlar ben de ultimle çok iyi şey yaptığım için, öldürdüğüm için. Hamza gel biz şuradan sıkıştıralım Shelly'yi.
Olmadı bu. Olmadı bu. Yapma, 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 yapma. Tamam. Tamam Azat, Azat kaç.
Ben öldüm, ben öldüm. Ama geri doğdum. Sıkıştırdık ki onları.
Tamam. Aldım. Yok sen al.
Gelin gelin gelin.
Bir de Jessie'nin tareti değil. Jessie'nin... Hayır Azat ölmesin.
Hayır. Hamza o Shelly'yi bana bırakın.
Aha ben aldım.
Tamam Hamza siz kaçın, ben, ben bunlarla birazcık uğraşacağım.
Of.
Tamam biz yeniyoruz.
Frank azıcık sıkıntı ya. Burada iyi ki çıkmıyor ama.
Hmm.
Of.
Sıkıntı da yaratıyor.
Öldük yine.
Donduruyor ya, çok büyük sıkıntı yaratıyor.
Hayır, hayır biz yeneceğiz, biz yeneceğiz, biz yeneceğiz ve biz yeniyoruz. Azat bak sakın ölme.
Arkadaşlar.
Azat sakın ölme. Tamam ben öldürdüm ama o Shelly'yi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi taktik bu ama takımınızda bir tane Jessie olacak.
Azat bu arada aramanın sesini aç.
Açık zaten Hamza. Arkadaşlar büyük kutu açtık, hiçbir şey çıkmadı.
Tamam hazır.
Hamza dur, görevlerimizi yapalım mı?
Yok yok.
Hamza hep tekrar oynaya basalım.
Bakarız.
Aa burada tekrar oyna çıkmıyor. Ben az önce bu maçtan sonra Hamza şey yapacağım ya.
Bakın. Bak taktik bu. Hayır hayır hayır. Ama sonra yani onlar doğmadan kaçmamız lazım Azat.
Tamam aldık.
Tamam da çok hızlı doğuyorlar.
Aldık. Onu da aldık. Tamam bunu da alacağız. Onu aldık.
Biz yeniyoruz artık, tamam. Oğlum siz kimsiniz? Siz kimsiniz?
Hayır.
Arkadaşlar bunlar kim ya? Bunlar kendilerini ne zannediyorlar? O başbakan mısınız lan siz? Ben buradayım.
Hayır.
Biz yeniyoruz ki her türlü. Hop.
Hop hop. Ben nöbetçimizi koyalım.
Ben buraya saklandım Hamzacığım.
Tamam şuraya da koyalım bir tane.
Gelsinler ya. Bırakın sıkıştılar gelsinler ya.
Hop. Tamam ben de buraya bir tane koydum. Tamam yendik ya. Yendik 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 yendik. Hayır yen yenmedik. Yendik yendik.
Oğlum yerim belli lan.
Yani Azat altmış dört olduk. Kolay taktik.
Hop.
Yani şu an yani hepimiz aynı anda ölsek yine bir şey olmuyor. Yine geçemezler yani.
Evet. Arkadaşlar. Bir dakika.
Burada mega kutuya az kaldı. elli kupa.
Evet. Benim ben de kasıyorum. Hamza sen mega kutuya mı kasıyorsun?
Hı hı.
Ben büyük kutuya kasıyorum. Hamza arkadaşlar bu arada Hamza ile kupamız aynı durumda. Hamza mega kutuya kasıyor. Ben de büyük kutuya.
Ama ben şu an yeni hesabımdayım.
Evet arkadaşlar yan hesabında köfte hesabında yayınlamıştık. O hesapta mega kutuya kasıyor arkadaşlar. Hamza bu hesapta kasıyor musun?
Hı hı.
Bu hesapta şey bitirdin mi Brawl Pass'ı?
Bitirdim.
Güzel gelen Brawl Pass'ı bitiriyoruz arkadaşlar ya görevleri yaparak. Bir de ben ikinci Brawl Pass'leri, bütün Brawl Pass'leri ben bitiriyorum.
Yok.
Karakter çıkar ya arkadaşlar mega kutulardan. Ama bütün karakterlerde başkalarına çıkıyor.
Ben ilk defa Allah, Edgar geldi. Edgar geldi.
Edgar'ın dağlarına kuşlar mı konar?
Şu Edgar'ı al Azat. Ben alayım.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte biz deniyoruz ki. Hadi oğlum bak kendimi belli ettim gel. Gel kuçu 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 kuçu. Gel. Gelin kuçu kuçular. Ben sizi döveceğim. Size hiç öğretmediler mi lan? Yeniliyoruz.
Hayır, yeniliyoruz. Yeniliyoruz.
Ama arkadaşlar taktik de her zaman tutmayabilir. Hemen şuradakine.
Hadi Azat. Hadi alalım ya. Yok, alamadım.
Bunu alsaydık kazanıyorduk galiba ya. Arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar bir dakika bir El Primo'da deneyelim.
Yok abi, Primo gitmez.
Hay benim aksesuarım var ya Hamza. Adamların yoluna taş konduracağım. Hmm.
Hadi kaçın.
Arkadaşlar ama bir şart, bunlar doğmadan kaçmamız lazım. Bunlar doğunca koruması olduğu için bizi çok iyi bir şekilde öldürüyorlar.
Hadi yenmemiz lazım Azat. Hani yenileceğimizden değil de yani.
Yani sen yine de yani böyle şey yani umut. Hani belki yeniliriz diye.
Allah, yok ya, yenilmeye şansımız yok. Bam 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 bam. Ya Rico çıktı.
Oğlum sen kaçabilecek misin? Bizim zaten elimizden hiç kimse kaçamadı da. Tabi Edgar dışında ultili multili bir şekilde kaçtı elimizden. Arkadaşlar bunları sıkıştırdık.
Rico'nun gelmesi çok güzel oldu. Üç kişi.
Gel lan buraya.
Rico, Rico, Primo, bir de Jesse.
Yeşil mutlaka olması lazım arkadaşlar.
Aynen, Jesse olmazsa olmaz.
Azat.
O, arkadaşlar biz nasıl kazandık öyle?
Tamam yendik.
Bu kazanmayı, bu kazanmayı sevenler like atsın.
Aynen öyle. Hadi bu maçtan sonra da bitir artık Azat.
Tamam bu maçta bir bu oynayalım ya.
Ama başkası. Onlarda da chest olunca işler değişiyor.
Siz kimsiniz oğlum? Ben koskoca bu oynuyorum. Arkadaşlar koydum çok fena. Hadi lan gelin lan. Hadi bo gel gel.
Aha. Ben öldüm.
Hadi oğlum.
Ama şimdi de
Hamza aradan kilini ben çaldım ha. <laughs> Oğlum şimdi şunları da alayım ben hemen.
Allah. Bu da güzel gidiyormuş burada bu arada.
Evet arkadaşlar bir de bu güzel oynayınca maç daha iyi oluyor.
Ama Jesse'nin illaki olması lazım yani.
Yani Jesse olmazsa olmaz. Benim adım adım benim lan.
Artık kaçın hadi.
Ultra kapışıyor. Hamza bizimki kaybetti. Sen nasıl bir ulti yetiştirdin?
Benim ölmemem lazım. Bak yetmiş, yetmiş üç olduk. Hayır onu olmaz. Tamam yani.
Bence bir maç daha da bakalım yani arkadaşlar, bir tane daha daha değil mi Hamza?
Tamam.
Allah! Arkadaşlar gidiyordum. Ben şeyle devamım. Boyla.
Sen Rico at.
Yok Hamza ben şeyde kalacağım ya.
Tamam.
Tamam yendik.
Oo, ben uzaklaşarak sıkıyorum.
Rahat yendik. Kadroları hiç güzel değil.
Hadi oğlum lan gelin lan, gelen ölür. Ama ben onları uyarmadım arkadaşlar gelen ölür diye. Hadi oğlum çık lan. Arkadaşlar ultiyi yanlış attım ya. Siz bir çekilin arkadaşlar. Buraya da ultimi attım.
Tamam çok iyi.
Bu küçük enişteler gelince ölecekler.
Tamam yendik ya. Rahat yendik. Allah. Bom. Bom. Bom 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 bom. Yani sekiz bit burada güzel gitmez ama adam iyi oynuyor.
Güzel oynadıktan sonra karakterlerin yani hiçbir anlamı yok. Karakter çıktı mı onunla güzel oynamasını bilecek. Değil mi Hamza?
Hı hı.
Yani karakter çıkmış boş boşuna sevin yani de. Sevinme demiyorum da karakterin çıktı diye o, onların karakteri güçlü diye değil. Adamın karakteri güçlü diye değil yenmiyorlar. Adam iyi oynadığı için yeniyor oyunu.
Yani bakın biz de iyi oynuyoruz yani yeniyoruz.
Bakın yani. Yani bu haritada yani şey yani şey hiç gitmiyor sekiz bit.
Allah. Bu çok Allah. Tamam yeter bu kadar zaten.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.